2022 yılı bakanlığımızca Afet Tatbikat Yılı ilan edilmiştir. Bu kapsamda ilimize de bu sene bölgesel tematik tatbikat icra edilecektir. Bugün bu tatbikatı 11 ilimizin katılımıyla beraber 11 ilin katılımıyla bölgesel tatbikatımızı bugün icra edeceğiz. Tatbikatımızın senaryosu sel, taşkın ve arama kurtarma tema üzerine kurulmuştur. Tatbikatımıza 11 il görev yapmaktadır. Katılımcı personel sayısı AFAD 110, kurum kuruluşlar 294, STK'lar 75, AFAD gönüllüsü 165, yerel destek ekibi 53, toplam 697 personel görev yapmaktadır.
Gençler böyle
Görev yapan ekiplerimiz listede 286 tane arama kurtarma personelimiz var. 54 tane de arama kurtarma aracımız var efendim.
Yani devletimizin birimleri, STK'larımız, gönüllülerimiz değil mi?
Samsun, evet. Evet Sayın Valim.
Kurumlarımız,
Evet. Hepsi burada efendim.
hepsi burada maşallah.
Arama kurtarma işi yapan ekipler Sayın Valim. Sahada diğerleri beraber toplam 600 küsur personelimiz var Sayın Valim. Daha önce yaşadığımız sel afetleri. Tabii burada az önce bahsetmiş olduğum sektör olarak 3 sektör ayırdığımız arama kurtarma ilgili şu anda mevcut yaptığımız çalışma ekipleri görev ve dağılım ile ilgili koordinasyon organizasyonumuz.
Sayın Valim, müsaadenizle tatbikatımızı başlatıyorum. Çok yüksek olmadığı durumlarda Zodyak botlarımızla kurtarma çalışması yapıyoruz. Bu kapsamda botlara aldığımız yaralılara can yeleği giydirerek can güvenliklerini kontrol altına almış oluyoruz. Dağ arama kurtarma ekiplerimiz gördüğünüz gibi ipi ok gibi yatay şekilde gererek mahsur kalan vatandaşımızı yine güvenli bölgeye alma çalışmasını yapıyoruz. Sayın Valim, yine aynı anda.
Su altı insansız aracı ROV cihazıyla kayıp vatandaşın yerini tespit edildi. Sayın Valim, senaryo gereği 9 kayıp ve 15 mahsur kalma vatandaşa sorunsuz bir şekilde ulaşılarak tatbikatımız sona ermiştir. Arz ederim.
Bölgemizden gelen tüm AFAD, STK'lar, kurumlarımız, buradaki tüm kahramanlarımıza Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun selam ve başarılarını iletiyorum. 2022 yılı AFAD Tatbikat Yılı, sizleri tebrik ediyoruz. Rabbim her türlü afattan da ülkemizi korusun. Buraya katılan tüm arkadaşlarımızın ayaklarına taş değmesin inşallah. İçişleri Bakanlığımızın koordinesinde 2022 yılı AFAD Tatbikatlar Yılı olarak ilan edilmişti Sayın Bakanımız tarafından. Bugün Ordu'da bölgemizdeki 10 ilimizden yaklaşık 130 araç ve 300'ün üzerinde personelle AFAD'ımız, kamu kurumlarımız, STK'larımız, gönüllülerimiz ki bu arada Ordu'da 347 AFAD gönüllümüz var. Tüm birimlerin koordinasyonuyla aramızda bölge müdürlerimiz, komşu illerden, bunun için gelen, tatbikat için gelen misafirlerimiz burada Melet Irmağı'nda güzel bir tatbikat gerçekleştirdiler. Sahil güvenliğimizin helikopterinden jandarmamız, emniyetimiz, sağlık ekibimiz, itfaiyemiz, bütün birimlerimize kadar kusursuz bir tatbikatla olası bir sel, heyelan ya da bir afatta neler yapılması gerektiğini bizlere gösterdiler. Koordinasyonun olması, başarılı bir şekilde tatbikatın sonuçlanması bizi memnun etti. Çünkü biz her türlü afete hazır olmamız gerekiyor ki 2 yıl önce hemen komşu ilimiz Giresun'daki sel felaketini hep birlikte yaşadık. İlk giden ekiplerden biri olarak konuşuyoruz. Tabii Bizim ülke olarak bunlara her an hazır olmamız lazım. Depremden, selden, heyelandan, büyük yangınlardan, bu tür olaylarda devletimizin ve özel bu konuda gönüllü vatandaşlarımızın, Sayın Cumhurbaşkanımızın hemen himayelerinde bütün devletimizin birimleri olarak afet anında oraya gitmesi zaten bunun göstergesi. Giresun'da yine komşu ilimizde yaşamıştık. Gecesi hemen Sayın Bakanımızı karşılayıp beraber geçmiştik ve sabahında 5 ayrı bakanımız orada bulundu ve bir hafta sonra Sayın Cumhurbaşkanımız geldi. Ülke olarak bu konuda hakikaten son yıllarda müthiş bir başarı ve koordinasyon örneği var. Biz de Ordu olarak bunu bugün yaşadık. Biz bu tatbikatta emeği geçen 10 ilimizden, bölgemizden gelen tüm arkadaşlarımıza, AFAD'ımıza ve tüm paydaşlarımıza sizlerin huzurunda teşekkür ediyoruz. Az önce de ifade ettim. Tatbikata katılan arkadaşlarımızı da Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'nun başarı dileklerini ve selamlarını ilettim. Kazasız belasız tatbikatımız da sonuçlanmış oldu. Rabbim tüm afetlerden ülkemizi korusun ve Rabbim böyle kahraman güvenlik güçlerimizi, kurumlarımızı, gönüllerimizi, emek verenlerin de ayağına taş değdirmesin. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Millet el ele ne güzel ya. Tabii ki. Yani o gözüne geldi şimdi.
Sayın Valim çekiyorum. Sayın Valim buraya bak.
Kızılay'ımız, grubumuz kolay gelsin. Nasılsınız? Tebrik ediyoruz. Allah razı olsun hepinizden. Radyolarımıza teşekkür ediyoruz. Tebrik ediyoruz. Tabii ki. Hatta şöyle alalım. Arkadaşlar kolay gelsin. Hatta gizli kahraman. Kolay gelsin. Merhaba. Kolay gelsin. Çok güzel.
Kolay gelsin.
Uzman Çavuş Ramazan Tengel.
Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Bizim kolay gelsin. Evet, kolay gelsin. Samsun, hoş geldiniz arkadaşlar. Kendine iyi gelin, teşekkür ederim. Sağ olun. Elinize sağlık. Allah eksikliğinizi göstermesin.